Merhaba arkadaşlar, Davar TV resmi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere bir söz vermiştim. Hatırlayanlar olur. Bundan haftalar önce, belki de bir ay önce size MyClub Coins hilesini yapacağımı söylemiştim. Bu videoda da o sözümü tutuyorum arkadaşlar. Video geçmeden önce şunlardan bahsedeyim. Sizin hiçbir şekilde e-posta adresinizi, şifrenizi ya da hiçbir özel kimliğinize dair hiçbir şeyinizi istemeyeceğim. Videoda sadece size MyClub Coins kazandırmak için yardımcı olacağım. Onun dışında hiçbir özel bilginizi istemeyeceğim. Diğerleri gibi çalıp bir yerlerde paylaşmayacağım ya da sizi kandırmayacağım arkadaşlar. O yüzden sadece hep beraber videoya odaklanalım. Ve bu videoyu keyifli geçirelim arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim hemen. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Pot'tan 99 oldu kaldı. Neyse. Anlatacağım şey bu değil tabii ki de. Hemen videoya geçelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar, bu videonun da başında dediği gibi MyClub Coins hilesi ya da eFootball Coins hilesi fark etmez. Ki zaten MyClub Coins hilesi alabileceğiniz eFootball Coins'ten alabileceğinizden daha fazla ki biliyorsunuz eFootball Coins çok kısıtlı şeyler almanıza izin veriyor. Hatta hemen şöyle göstereyim, onun üzerinden konuşayım. Evet, puan kullanımına tıkladık. Buradan mesela oyunculara tıkladık diyelim. Buradan 94 Lewandowski var. Bende şu an 16.800 eFootball Coins var. Ki Lewandowski zaten gerek yok. Ya da Bergkamp'a zaten gerek yok. Olsa da almayacağım oyuncular. Buraya işte bir şeyini, iki elini şeyini diyorum. Rummenigge gelmesi lazım. Torres gelmesi lazım. Oliver Kahn ya da onun gibi güçlü oyuncuların gelmesi lazım. Yani buraya gelip de Nakata, Robson, Chiellini, Lewandowski, Elber, Pirlo, Rivaldo, Bergkamp koyarsanız millet almaz. Şimdi kötü oyuncu mu değil ama yani almaya gerek duymaz. Çünkü millet boş yere o kadar şey kasmaz. Neyse, ben lafı fazla uzatmadan, çok da dağıtmadan videoya odaklanmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi eFootball Points ile yapacaklarınız çok sınırlı. Gerek yok. O yüzden direkt MyClub Coins hilesini göstereceğim. Bunu herkes yapabilir. Yaş sınırına gerek yok. Yaşınız 18 altıdır, 18 üstüdür fark etmez. İstediğiniz yaşta, istediğiniz bir ay önce başlamış olabilirsiniz. 3 yıldır oynuyor olabilirsiniz. 1 yıldır, 2 yıldır hiçbir şekilde fark etmiyor. Bu hileyi herkes her türlü yapabiliyor. Bunun için benim size ulaşmam için sadece iki tane şey vermemiz lazım. Bunlar da herkesin zaten bildiği şeyler. Hatta ben de size güven sağlamak için hemen kullanıcı bilgilerim 43 tane istek varmış. Kullanıcı profilimden hemen ID'mi göstereyim ki bu çalınabilir bir şey değil zaten. Hemen bakabilirsiniz. 641 778 379.
Onun dışında sizden başka bir şey daha isteyeceğim. Kesinlikle şifre, e-posta istemiyorum. Bunu da altını çiziyorum. Diğer kanallar gibi değilim. Onların çoğu çalma çıkma amaçlı yapıyor zaten onları. Şifrenizi istiyor, e-postanızı istiyor. Gerek yok. Şifrenizi istiyor, e-postanızı istiyor. Gerek yok. Dediğim gibi benim yapacağım şey sadece size yardımcı olmak. Bu kadar. Bu kadar demişken nasıl yapıldığını da anlatıyorum hemen. Videoyu da çok fazla uzatmak istemiyorum çünkü bazen yazanlar oluyor, abi çok anlatmışsın, kısaca özet geç diyor. Onlara da hak veriyorum aslında çünkü evet bazen videolar gerçekten gereğinden uzun oluyor, ben de biliyorum. Kısaltmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar ama yapacak bir şey yok. Mesela dünden önceki gün canlı yayın açacaktık. Canlı yayın açmaya çalışırken de bildiğiniz üzere ses sistemi bozuldu. Arkadaşlarım bekliyordu, 60-70 kişi bekliyordu en az. Kardeşlerim hepinizle beraber canlı yayına tam girecektik. Ses sisteminde arıza çıktı. Mikrofon sesimi kaydetmeye başladı. Ben de yeni ses sistemi aldım hemen sizin için. Direkt gittim aşağıdan aldım. Tabii ki de yasak olmadığı zamanlarda. Sipariş de verebilirsiniz tabii. O da başka bir seçenek. Biliyorsunuz hafta sonları yasak oluyor. Sadece pazartesi günü birkaç saat dışında yasak oluyor. Yani yedekte bulundurmak da gerekiyor tabii ki de. Evet arkadaşlar, neyse sözü de fazla uzatmayayım. Yani bildiğiniz üzere tabii ki de böyle şeyler oluyor. Hemen bir sonraki canlı yayında zaten buluşuruz. Ki videoda hakkında hemen özetimi geçeyim. 5 dakika biraz tanıtım olmuş video hakkında nasıl yapılacağını anlatmış olmuşum. Geri kalan dakikalar içinde de hemen tamamlayayım arkadaşlar. Çok fazla uzattık çünkü. Şöyle bir şey söyleyeyim. Sizi sevk edeceğim yerde, daha doğrusu göndereceğim yerde mesela şunları istiyoruz. Şunları istiyoruz. Birincisi kulüp ID'niz ki benimkini gösterdim az önce. Nereden göstereyim tekrar göstereyim. Ekstra kısmında kullanıcı bilgileri, kullanıcı bilgilerinden kullanıcı profili ve buradan da OK'ye tıklıyorsunuz, sahip kimliği. Bu kadar. İkinci olarak YouTube kullanıcı adınız. Mesela benim YouTube kullanıcı adım Dıdavar TV. Sizinkisi Ahmet olur, Mehmet olur, eğlence yeri olur vesaire vesaire. İkisi de çalınabilir şeyler değil. Zaten herkes biliyor. Benimkini de biliyorsunuz. Yazacağınız kişiyi de biliyorsunuz. Onun haricinde mesela kaç MyClub parası istiyorsunuz? Bu birinci kriter. Ne kadar süredir oynuyorsunuz? Ya da bu da bir kriter bu arada. Onun dışında nasıl bulduğunuza dair ya da fikirleriniz neler? Çünkü mesela diyeceksin bu kadar hediyeyi veriyorsun, bize bu kaynağı nasıl sağlıyorsun diyecekler. Size bu kaynağı sağlama sebebim ise şu an kanalın gerçekten para kazanması açık ve sizin yorumlarınız sayesinde, sizin izlenmeleriniz sayesinde, görüntülenmeleriniz, like'larınız, Abonelikleriniz sayesinde tabii ki de bu hediyeleri karşılayacak bütçe oluşuyor ki YouTube'da uğraşanlar bilir. Ben de o bütçeyi sadece bu videoda zaten o kadar bütçe çıkacak. Direkt hepsini size hediye olarak göndereceğim. Ne kadar MyClub Coins ya da ikon oyuncu isterseniz bilmiyorum. Hepsini göndereceğim. Benim de sizden zaten tek bir ricam var. O da yani saygılı olun arkadaşlar. Yani yorumlarda öyle kötü şeyler yazan arkadaşlar oluyor bazen. İzleyen küçük yaşta arkadaşlarımız oluyor, kardeşlerimiz oluyor. Mesela 8-9 yaşındaki kardeşimiz izliyor, sen gelmişsin buraya küfür etmişsin. Çocuğa kötü örnek oluyorsun yani. Bu gerçekten kötü bir şey. Yoksa yani zaten YouTube otomatik olarak siliyor küfürleri. Onun dışında çok da fazla bir şey kalmadı. Video da biraz uzadı. Neyse arkadaşlar, bu arada linki açıklama kısmına koyuyorum ben. Oradan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, link açıklama kısmında, dileyen istediği zaman tıklayabilir, girebilir. Çok da uzatmayayım ama gerçekten uzadı şu an. 8 dakikaya doğru gidiyor video. Fazla uzadı. Linke dilediğiniz zaman tıklayabilirsiniz. Hile yapabilirsiniz. Kanala destek olmak için abone olabilirsiniz. Like olabilirsiniz. Sizin isteğinize bağlı. Ben zorlamıyorum. Onun haricinde videoyu bitirmeden şurada birkaç tane top açılımı yapalım. Videoyu öyle bitirelim. Uzun zamandır top açılımı video yapmıyoruz çünkü. Şuradan bir efsane açalım. Bakalım kim gelecek. Evet, bakıyoruz. Bakalım kim geliyor. Oliver Kahn geliyor mu? Gerçi o Bayern'deydi ama. Siyah top. 7 numara. Heung-min Son geldi. Tottenham'ın ileri hattında, sol kanatta katkı sağlayan oyuncusu. Bir tane daha açtık arkadaşlar. Evet, yine efsane gelmedi maalesef. Bakalım kim geldi? İngiltere. Sarı top. Evet, tanıyamadım ama. Mills geldi. Son bir top daha açalım ve videoyu burada sonlandıralım. Bakalım kim geldi? Yine mi efsane yok? Evet, efsane gelmedi. İngiltere ve oo, çok kötü geldi. Gri top verdi. Berbat.
Milosevic verdi. Evet arkadaşlar. O zaman şuradan bakalım başka bir şey var mı? Evet. Hector Bellerin'i açalım ve videoyu da sonlandıralım arkadaşlar. Hector Bellerin. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günler.